İdeal Gençliğin sunduğu Geçmeden Gençlik başlıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli gönüldaşlarımız, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Geçmeden Gençlik programında bugün Söğütlü Camii İmamı Refik Hocam'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz. Sıcaklar bizi perişan etmese daha da iyi olacağız. Allah'a hamdolsun.
Allah iyilik versin hocam. Sorulara başlıyorum hocam izninizle.
Buyurun.
Aslında hocam biraz klişe bir soru olacak ama gerçek anlamda herkes bilmiyor bu sorunun cevabını. İslam nedir?
Ya şimdi bu sorunun cevabı Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu sorunun cevabı tabii ki İslam kaynaklarında, ana kaynağımız olan Kur'an-ı Kerim'de ve ikinci kaynağımız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemlerinde e, cevap verilmiş bir sorudur. Tabii sorunun cevabını aradığımız yere bakarsak, baktığımız mekan, baktığımız kaynak bizi sorunun cevabına hakim kılar veyahut da o sorudan uzaklaştırmış olur. Eğer Kur'an-ı Kerim'e ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemlerine, yani hadis-i şeriflere baktığımız zaman İslam Allah'ın razı olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıyla bize örnek olarak sunulan, e, sabah gözümüzü açtığımız andan itibaren akşam başımızı yastığa koyana kadar ki zaman içerisinde, yani yirmi dört saat diye tabir edelim halk diliyle, e, bütün bunların zaman dilimi içerisinde bütün bu davranışlarımızın şekillendirilmesinde Allah'ın müdahalesine İslam diyoruz. Allah'ın koymuş olduğu ölçülerin adı İslam'dır. Allah tarif etmiştir. Resulullah hayatıyla örnek olmuştur. Bize düşen sadece ona bakmak, sadece oraya bir adım atmaktır. İslam, ha özetle dersek de Allah'ın birliğine, Allah'ın vahdaniyet sıfatına teslim olmak, ondan sonra bu teslimiyetten sonra Allah'a söz vermiş birisi olarak namaz, oruç, hac, zekat gibi Allah'ın razı olduğu davranış, davranışları icra etmenin adı İslam'dır. Müslümanlıktır yani. Kendi özgür iradenizle tabii ki.
Elbette hocam. Hocam peki İslami bir düşünce ve yaşam şekli nasıl oluşur?
Yine aynı konu, Allah İslam'ı nereden öğreneceğimizi, nasıl yaşayacağımızı bize öğretmiş, bize tarif etmiş. Yani Allah bizleri dünyaya gönderip de gidiniz ne haliniz varsa kafanıza göre freedom mantığıyla yaşayın, ondan sonra ahiret günü görüşürüz dememiş. Allahu Teala bir ikram olarak, ayrıca ekstra bir nimet olarak İslam'a girmiş birisinin neyi nasıl, ne zaman, ne şekilde yapacağının da ölçüsünü tarif etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında, ondan önceki peygamberlerin şahıslarında İslam'ın ne olduğunu, nasıl yaşandığını, hak nedir, hak İslam nedir, Allah'ın tarif ettiği İslam nedir, bunu bizlere tarif etmiş, peygamberlerin hayatında göstermiş. Dolayısıyla gerçek İslam, peygamberin hayatına baktığımız zaman hangi alandan isterseniz isteyin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı bugünkü yeryüzündeki insanlık alemi içerisinde, hatta Adem'den bugüne kadar diyelim, hiç kimsenin sahip olmadığı bir teferruat ile bizlere sunulmuştur. Bütün hayatı, aile hayatı, yemesi, içmesi, giyimi, gayrimüslimlerle ilişkisi, kendisi bir ordu komutanıydı. Erleriyle, askerleriyle savaş meydanındaki tutumları, esirlere müdahalesi, komşuluk ilişkileri. Yani e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün hayatı detaylarıyla, en ince teferruatıyla anlayabileceğimiz kıvamda. Akıl sahibi az buçuk gayret gösteren birisi onun ne dediğini, neyi nasıl yaşadığını anlar. Bu kadar açık, net, bariz bir İslam'ın, hani annemize soruyorlar, e, peygamberimizin ahlakı neydi? Siz Kur'an okumaz mısınız diyor. Peygamberin ahlakı Kur'an'dı. Yani e, alimlerimiz nasıl tarif ediyorlar? Peygamberimiz Kur'an'ın yaşayan bir tefsiridir. Kur'an ayetlerinin açıklamasını hayatlarıyla ortaya koyan birisidir. Dolayısıyla gerçek İslam Peygamberimizin hayatına vakıf olmamıza bağlıdır. Onunla bağlantımızı, rabıtamızı e, kurabildiğimiz ölçüde İslam'a hakim oluruz. Olay bu.
Hocam peki e, gençlerimiz bu zamanlarda bu düşünce ve yaşam tarzından uzaklaşmış durumda. E, bu durumun sebebi ne olabilir? Nasıl düzeltilebilir?
Gençlerimiz bu zamanda İslam'dan uzaklaşmışlar. Bunun sebebi ne olabilir? Aslında siz gençsiniz, size sormak lazım. Niye uzaklaşıyorsunuz? Sizi uzaklaştıran nedir diye size sormak lazım. Ee, tabii şimdi gençlerin O bulundukları dönemler hani algılama noktasında taklit etme dönemleridir. Gençlik dönemi biraz daha taklit etme dönemidir. Okumaktan, kavrayabilmekten ziyade göreceli olarak karşısındaki olayları, kişileri e, biraz daha böyle özenerek sevdiklerine, hayran kaldıklarına veyahut da biraz gizemli olanlara yönelişlerle gençlikleri, fikirleri, davranışları şekilleniyor. Şimdi hal böyle olunca eğer gençlerimizi biz Allah Resulü'nün ifadesiyle, onun tavsiyesiyle daha o, hani bugünkü tabirle okul öncesi dönemlerindeki dört altı yaş okul öncesi eğitim dönemlerindeki e, Peygamberimiz diyor ki onlara hani e, yedi yaşına gelmeden işte namazı niyazı sevdirin, ondan sonra yavaş yavaş kıldırın, olmazsa sonra onlara bir şekilde e, biraz işin ciddiyeti noktasında müdahalelerde bulunun diyor. Ha, çocukluk döneminden. İşte e, bu aşamalar ihmal edilirse tam kendi özgün iradesiyle, kendi özgür iradesiyle, kendi e, ayaklarımın üstünde ben artık dururum dediği dönemlerde Allah'ın tarif ettiği bir gençlik ortaya çıkar. Ama bu gençlerde ihmal edilmişse birisi, üniversite çağında veya askere giderken veya askerde geldikten sonra o gençlik dediğimiz o dönemde bir şey beklemek doğru olmaz, malayani olur. Şimdi gençler özenti içerisindeler. Gençlere bugün prototip olarak gösterilen, hani idol diyorlar da idol İslami bir kavram değildir. İdol putçuktur, tapılan şeydir. Ee, böyle önüne özenecekleri tipler, şahıslar koyuyorlar. İşte sanatçı adı altında, efendim bilmem profesör ünvanlarıyla meşhur edilen kişiler. Bunların önüne konulan bu tiplerin gençleri cezbetmesi kaçınılmaz. Eğer genç kendi beyni dolu değilse, kendi yüreğinde Allah Resulü ve Resulullah muhabbeti, meveddeti yoksa, bu genç o önüne konulan televizyonlarda albenisi, görüntüsü, cafcaflı e, çekimlerin önünde e, gösterilen şahısların o görüntülerine tav olurlar. Bunların da yani bizim önümüze konulan, bize gösterilen özenti duyacağımız şahısların hangisi bizi Rabbimize götürüyor? Hangisinin hayatı Peygamberimizin hayatına benziyor? Hangisinin hayatı topluma tamamen böyle vakfedilmiş bir hayat diyebileceğiz? Sadece kendini düşünen, sadece kendi kendini tatmin eden, kendi kendine yetmeye çalışan, kendi dışındaki e, bireylerle alakasını, ilişkisini kesmiş, mümkün olduğunca izole bir hayat yaşamaya çalışan e, kişiler bizim önümüze konuyor. E, dolayısıyla bir genç de eğer e, o çocukluk döneminde, ilkokul döneminde, ondan önceki dönemde Allah ile, peygamber ile, Kur'an ile bağlantı kurdurulmamışsa kim kuracak? Anne baba. Anne baba bunu kurmamışsa çocuğun, gencin İslam'a yabancı kalması elbette ki kaçınılmaz olacaktır. Ya şimdi mesela biz yaz dönemlerinde camilerde çocukların eğitim alabileceği ortamlar oluşturuyoruz. Diyanet camiası olarak hamdolsun ülkenin dört bir tarafına şamil programlar var. Siz çocuğunuzu buraya göndermezseniz, gönderdiğiniz çocuğunuzu sadece buraya göndermekle iktifa ederseniz olmaz. Evde kendiniz de anne babanın da sorumluluk bilinciyle bunlara yönelmesi kaçınılmazdır, mecburdur. Bir Müslüman olarak mecburdur, bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak mecburdur. Bu toplumun bir ferdi olarak buna mecburdur. Bunu ihmal eden birisinin çocuğu genç olunca elbette ki İslam'dan uzaklaşır. İslam'dan uzaklaşmadan önce insanlıktan uzaklaşır. Anne babasını evinde ziyade görür. Evini eşyalarla doldururken anne babasına yer kalmaz maalesef. Ve anne baba oğluna, kızına dünya hayatını, dünya makamını, dünyalık gidişatı böyle rahat edeceği bir kıvamı anlatırken, tarif ederken, onlara bu yol, bunlara ulaşmanın yollarını anlatırken, mesela siz üniversiteye herhalde hazırlanıyorsunuz.
Evet hocam.
Siz kendi nefsinizde, yani sizin üzerine, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla babından. Sizin anneniz babanız iyi bir okula gidesiniz diye e, bulunduğumuz ilin, Malatya'mızın en güzel dershanelerini araştırıp en güzel hocaları nerededir diye kafa yorarken, sizi oraya göndermekte hiçbir fedakarlıktan çekinmiyorken, dini noktadaki ihtiyaçlarınızı gidermede aynı hassasiyeti daha fazlasını göstermek zorunda da aynı seviyede, aynı şiddette bir çalışma içerisinde değilse, annenin babanın senden niye İslam'dan soğuyorsun, neden İslam'dan uzaklaşıyorsun deme hakkı var mıdır?
Olmaz.
O zaman e, gençlerin İslam'dan uzaklaşmasının sebebi çevrede, piyasada, arazide, alanda, sahada Allah'ı hatırlatan, helala haramı hatırlatan, İslam'ı, İslami, İslami sorumluluğu, Resulullah'ın hayatını, örnekliğini anlatan bir e, ortam yoksa, çıktığınız her yerde İslam'a mugayir, ahlaka zıt, Kur'an'a ters, peygamberin söylemlerine, eylemlerine tamamen yabancı ve hatta bunu da bir aşmış, aleyhinde olan bir ortamda hayatını süren bir gencin İslam ile tanışması veya barışık yaşaması beklenemez ki. Malayani olur. Yani ne hikmetse bütün alanlarda, bütün alanlarda hep e, sınırlamalar vardır. Uyulacak kurallar vardır. Olmalıdır da. Siz bir okula gidersiniz, okulun kapısından içeri girdiğiniz anda her şeyinize karışırlar. Özel okulların hangisine giderseniz gidin. Mesela diyelim ki bir ismini vermeyelim, bilmem ne kolejine gidiyorsunuz. Kolejin forması var. Bir gün giymeyin bakalım sizi okula alıyorlar mı? Ki mümkün değil. Askeriye gidiyorsunuz. Trilyoner bir fabrikatörün oğlu askere gitse de, yani iki gün üstte yemek bulamayan bir gariban da askere gitse aynı ölçülere uymak zorunda. Kimse demiyor ki bu garibandır. Ya olmasa da olur. Bu okumamıştır. Bu askeri kuralları anlamaz. Kafasına göre takılsın. Veya birisi siz diyemezsiniz ki ben çok işte ya bu elbise bana biraz böyle şey geliyor ya. Kafama yatmıyor yani, beni sıkıyor. Ben biraz daha böyle cafcaflı, renkli, böyle canlı, heyecanlı bir şey giymek istiyorum. Ya ben özgürüm ya, ben ne yapacağımı biliyorum, imkanım da var. Diyene ne derler? Yani bu isyankardır yani. Onun için ne yapacaksınız? O kaidelere, o kurallara harfiyen uyacaksınız ki içinde bulunduğunuz sistem sizden faydalanabilsin. Aday olduğunuz o konum, o kurum neyse kıvamını bulup da sizden biraz rentable bir şekilde faydalanabilsin. Veya siz de o amaca, o gayeye hizmet edebilirsiniz. Oralara gelince yapmayınca sıkıntılı oluyor. Sizi isyankar görüyorlar, terörist görüyorlar, hain görüyorlar veyahut da oraya layık değilsiniz deyip kapının önüne koyuyorlar. Ama İslami bir eğitime geldiği zaman aman sıkma, aman karışma, bir şey olmaz, sevdirelim. Tamam sevdirelim ama böyle freedom mantıklı bir İslam yaşayışı, İslam anlayışı da yoktur ya. Belli şeylerden feragat etme hakkınız, şansınız yoktur. Kadir Bey,
Elbette hocam.
bunu siz bir gencin kafasına korsanız, bakmayın o televizyonlarda çıkıp da efendim özgürüm, ben istediğimi yaparım, ben kafama göre takılırım diyenler yalan söylüyorlar. Onlar birilerinin koyduğu ölçülere angaje ediliyor.
Böyle freedom mantıklı, tamamen e, hayvani duyguları tatmin etmeye yönelik e, bir boşluk içerisinde sizi yuvarlamaya çalışan bir yapının bir aygıtı oluyorsunuz, bir elemanı oluyorsunuz. Adına da özgürlük diyorsunuz. Hiçbir yerde bu manada özgürlük yokturdur. Yalan. Hiçbir yapıda. Ama İslam'a gelince efendim soğutmamak lazım. Efendim işte gençtir, biraz zamana bırakalım. Olmaz. Ağaç yaşken eğilir. Peygamberimiz bizim İslam'ı öğrenme metodumuzu Peygamberimiz ortaya koymuş. Peygamberi de Allah önümüze koymuş. Peygamber kendi kafasından çıkıp da ben size peygamberlik yapmak istiyorum dememiş ki. Allah demiş ki bunu sizin örnek alacağınız, sizden birisi olarak size hayat rehberi, güzel hayatında güzel örnekleri olan birisi olarak rehber, önder, peygamber olarak gönderdim, görevlendirdim diyor. Size düşen ona uymaktır. Ona uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Ona uymadığınız müddetçe sapıtırsınız demiş, ortaya koymuş. Şimdi dolayısıyla İslam'ı yaşamanın, İslam'ı sevmenin, İslami eğitim almanın metodolojisini Peygamberimiz ortaya koymuştur. Peygamberimizin metodolojisinin üstüne bugün hangi sistem daha güzel, daha etkili bir yapı ortaya koyabilmiş ki? Hepsinde baskı vardır. Hepsinde öte, karşı tarafı öteleme vardır. Hepsinde karşı tarafa özgürlük adına hiç hak, şans tanımama vardır. Ama Peygamberimiz en aykırı görüşleri bile karşısına almış, en uçuk soruları bile cevaplamış. Bugün bir genç, bugün bir genç gitsin üniversitedeki dekanına, rektörüne, ders aldığı hocasına veya babasına, amcasına veyahut da benim işte şuyum buyumdur deyip başvuru kaynağı olacak kişilere dese ki ben zina etmek istiyorum, seyircilerden özür diliyorum, zina etmek istiyorum diye ortaya çıksa, çıksa toplumun bireyleri ne der ona? Yani bir kere haddini bil derler. Çok basit bir tabir, bu çok şey bir tabir yani, masum bir tabir. Haddini bil derler. Bu soruyu sorma edebini öğren derler. Böyle soru sorulmaz. Ama Peygamberimize bir genç geliyor. Aynı soruyu soruyor. Peygamberimiz oturtuyor karşısına. Senin diyor zina edeceğin karşı kişi birinin annesidir, birinin bacısıdır, birinin kızıdır, birinin kız kardeşidir, birinin şuyudur buyudur. Senin annen, senin bacın, senin kardeşin, senin halan, teyzen birileri tarafından bu ortama çekilse, zina ediyor olsa zoruna gelir mi? E tabii hiddetlenirim diyor. Kabullenemem. E sen de birisinin kardeşini bu pozisyona itiyorsun.
Sana yapılmasını istemediğin şeyi başkalarından niye bekliyorsun? Ve genç soruya bak ya. Olmayacak. Bir de peygambere soruyorsunuz. Yeryüzünün en mükemmel insanına soruyorsun. Ama hiddetlenmiyor. Haddini bil, edebini takın. Benimle nasıl konuşuyorsun demiyor. Dese oradakiler onu kapıp yaka paça dışarı atarlar. Ama atmıyorlar. Ne yapıyorlar? Peygamberimiz dinliyor ve dinledikten sonra ey Allah'ın Resulü, ben öyleyse evlenmek istiyorum ama imkanım yok diyor. Peygamberimiz de arkadaşlarına bu kardeşinize bir imkan sağlayın da bir ortam oluşturun da evlensin. Fıtrat bu, fıtratta var. Bugün var mı böyle bir özgür öğrenme ortamı? Hangi ideolojide, hangi yapıda, hangi oluşumda, hangi söylemde, hangi S T K'da böyle bir şey var, aykırılık? Siz bugün birisine aykırı bir soru sorsanız hemen sizi kapının önüne koymak orada kalsın, afaroz ederler, afaroz. Dolayısıyla gençler İslam'ı öğrenmek istiyorlarsa bir kere Peygamberimizin öğrettiklerini mecbursunuz ya. Ben Müslümanım dediğiniz zaman ben şeksiz ve şüphesiz Allah'ın indirdiklerine, Allah'ın haberlerine yani ayetlere teslim olacağım diyorsunuz. Ama bizim gençler işte bir tane genç çıkmıştı. Ben diyor şeriata karşıyım ama Müslümanım. Niye? Şeriatın ne olduğunu bilmiyor ki. Duymuş. Falan ülke şeriat. Ya alakası yok. O ülke şeriatla yönetiliyorum diyebilir ama şeriat o değildir ki. Yanlışları onundur. Benim annem ama başörtülü diyor. Ama diyor işte şeriat gelirse şöyle olur, böyle olur. Kendi zannını, kendi algısını, televizyonlardaki almış olduğu e, İslami bir bilgi zararlı olur. Faydayı bırak, zararlı olur. Gençlerimizin de İslam'ı e, sorunuza gelecek olursak, gençlerin e, gerçek manada İslam'ı yaşayabilmeleri için başka hiçbir yorumcunun, başka hiçbir e, pedagogun, sosyologun söylemine ihtiyaç yok. İhtiyaç yok. Kur'an-ı Kerim'i açın. Kur'an, Allah diyor ki ilk ayetlerinde bu kitap hidayet kaynağıdır diyor. Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasında yani adeta ne diyor? Diyor ki ey Kadir, eğer hidayet istiyorsan aha sana kitabı gönderiyorum. Bu kitabı aç, bu seni hidayete götürür, huzura götürür, mutluluğa götürür. Bu dünyada da ahirette de. E siz bunu açmıyorsunuz. Televizyonlarda konuşan nereden beslenmiş, amacı ne, derdi ne, bununla alakalı bir e, merak içerisinde yöneliyorsunuz. O da size ne verirse onu İslam zannediyorsunuz. Kişilerin anlattıkları İslam kendisi değildir. Hiç kimsenin anlattığı İslam'ın kendisi olmayabilir. İslam'dan bir parçadır.
Ben şimdi burada anlattım ya, bunu. Bu eşittir İslam. Bunun dışında yorum yok. Ben tam İslam'ın on ikiden vurdum, hepsini bitirdim diyemezsiniz. Benim anlattıklarım sadece ve sadece İslam'dan bir paydır, bir parçadır. Doğrular, yanlışlar mutlaka olacaktır. Benim algılarım, öğrendiklerim, zevklerim, bilgim, ne bileyim yani benim kültürüm, yaşadığım alan, ortam, çevre beni o konuda farklı tarafa götürebilir. Nice Kur'an okuyanlar var, okuduğu Kur'an kendisine lanet eder diyor Allah. Ve nice Müslümanlar da vardır. Müslüman olarak yaşadığını zanneder ama başka bir şekilde yaşamıştır. Ve bunun da yolunu bulmuşlar. Elhamdülillah kalbim temiz diyor. Peygamberimiz böyle bir şey söylemiş mi? Peygamberimiz haşa kalbi temiz değil miydi ki sabahlara kadar, ayakları şişene kadar namaz kılıyordu. Dua ediyordu. Hanımı diyordu ki sen kendine aşırı yükleniyorsun. Sen bir peygambersin. Bu kadar böyle hani nedamet duyup ağlayıp gözyaşı döküp sabahlara kadar neden kendine bunu yapıyorsun? Şükreden bir kul olmayayım mı? Biz şükretmek için böyle bir yola hangimiz başvuruyoruz bu zamanda? Yok. Ama edebiyatını yapıyoruz. Ama felsefesinin peşine düşüyoruz. Yeni bir cümle üretmek için sanki o ayet bugüne kadar hiç yorumlanmamış, sanki o fıkıh konusu bugüne kadar hiç ele alınmamış gibi ilk defa kendisi duyuyor. İlk defa Amerika'yı keşfedecek ya arkadaş. Bir şeyler söyleme, zorluyor kendisini. Zorlarken de saçmalıyor. Onu duyan da zaten e, üzerimizde hesabı olanlar da e, bu tür şeyleri alıyorlar, büyütüyorlar. Halkın gözüne sokuyorlar. An işte Müslümanlık budur. Ha İslam budur. Müslüman dediğiniz işte bu tiplerdir deyip onun üzerinden hepimizi damgalıyorlar. Dolayısıyla biz İslam'ı gerçek manada İslam'ı öğrenmek istiyorsak bir, Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olan Resulullah'ın hayatına bakacağız. Biraz daha detaylı bizim anlayacağımız olaylar, Peygamberimizin başına gelen bütün hadiseler aslında bizim çağımıza ve bizden sonraki gelecek olan insanlara da bir ışıktır. Bir önünü açma olayıdır. Bütün hadiselere bakıyorsunuz. Bizim bugün hayatımızda karşımıza çıkacak olan bütün alanlar peygamberin döneminde arkadaşlarının başına gelmiş. Mutlaka bir olay yaşamışlar. Dolayısıyla e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını biraz irdelersek Bu işe gerçek manada İslam'a hakim oluruz. İslam'a ulaşmanın yolu özetle Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın hayatına bağlantımızla alakalıdır. Bunun dışında başka programlardan, neydi belirsiz şahıslardan, proje tiplerden faydalanmaya çalışırsanız atalarımız bunları nasıl tarif etmişler biliyor musunuz Mehmet Ali Bey? Kılavuzu karga olanın akıbetini siz biliyorsunuz. Öyle olur. Akıbetimiz öyle olur. Ondan sonra da bocalar dururuz.